Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız sekiz Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Oğlak olan, Güneş burcu Oğlak olan ve Ay burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları kartlara bakın. Kıpır kıpır kartlar, niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Şimdi burada e, <laughs> Kupa Prensi ve denge hemen böyle kartların içinde kıpır kıpır hareket ederek gelmek istediler. Ben de çektim aldım. Madem bu kadar gelmek istiyorsunuz, ne anlatacaksınız bakalım diye. Burada size bir kısmet geliyor sevgili izleyicilerim. Onu anlatmaya çalışmış. Hazırlıklı olun. Hayatınızı dengeye getirecek bir kısmet geliyor. Belki hani çok sevdiğiniz birisidir. Şimdi ilk önce sırasıyla anlatayım. Herkesin hikayesi farklı farklı. Kendinize ait olanı kendinize alabilirsiniz. Şimdi gelen kısmet belki de bir ilişkidir. Hani bu zamana kadar mücadele ettiğiniz birisi vardır ve sizin dengenizi şaşırtmıştır. Dengenizi kaybetmenize vesile olan bir ilişki. İşte oradan bir haber gelecek. Bu ilişki sizin artık dengenizi oturtacak yerine bir düzeleceksiniz. Şimdi e, ya da burada parayla ilgili dengeleri kaybetmişsinizdir. Çok çalışıyorsunuzdur, az kazanıyorsunuzdur. Şimdi kazancınız yükselecek ve o dengeyi oturtacaksınız. Para kazanmaları, hani para kazançları ve harcamaları bir dengeye getireceksiniz artık. Ya da bu bir iş konusudur. Çok çok çalışıyorsunuzdur. Ee, hani e, hak ettiğiniz ücreti almıyor olabilirsiniz veya da iş yerinde normalde çok çok çalıştırıyor da olabilirler. Şimdi yanınıza birisinin gelmesiyle biraz daha o işi paylaşmayla biraz daha rahat tempoda işe başlayabilirsiniz. De öyle devam edebilirsiniz. Ya da burada bir para konusudur. Bir miras gelmesi, bir kısmetinizin gelmesi, birisinin borç ödemesi, size borcu vardır artık e, baya baya bir zaman geçmiştir aradan. İşte o gelen parayla borçlarınızı kapatabilirsiniz, bir ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Burada hayatınızın bir düzene, bir dengeye oturtması gözüküyor, oturması gözüküyor. Bir şeyler ya da belki bir projedir, bir projeyi yapmaktır. Oradan birisinin bir desteğiyle o projeyi bitirebilirsiniz veya da başka bir şeydir, bilmiyorum sevgili izleyicilerim. Bu anlattığım hikayelerden biri de olabilir ya da kendi hayatınızla uyarlayabilirsiniz. Bir kısmet geliyor, bir haber geliyor genç birisinden, yirmi yaşlarında birisinden bir haber geliyor.
Hani yirmi yaşlar diyorum ama siz yaşlara da çok takılmayın sevgili izleyicilerim. Çünkü enerjiler, hani enerjiler yansıtıyor. Belki ruhu yirmi yaşında birisidir. O kadar gençtir ki içi kıpır kıpır olan birisidir. Burada enerjisi yirmi yaşında gibi gözükebilir. O yüzden yani böyle genç ruhlu veya genç yaşta birisi bir haber getirecek. Sizin hayatınızı bir dengeye oturtacak gözüküyor gelen kısmet, o gelen haberle birlikte. Evet, devam edelim ve <laughs> işte hayatınızı dengeye koyduktan sonra güzel bir şekilde, heyecanlı bir şekilde bir hareket var. Bir yere gidiyorsunuz. Yapmak istediklerinize doğru gidiyorsunuz. Şurada işinizi bitiriyorsunuz. Artık neyse gelen kısmet sizin hayalinizi gerçekleştirmenize vesile olacak. Tamam, artık yaptım, artık başardım, gidebilirim ve gidiyorsunuz. Öyle ki gidiyorsunuz ki yani böyle bir gidiş yok sevgili izleyicilerim. Altı yorumları bekliyorum. Bakalım nereye gidiyorsunuz böyle? Evet, beğenmeyi ve Assyranta kanalıma da abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Kanalımın büyümesi için e, sizlerin bu küçük de olarak görmüş olsanız da siz benim için büyük bir eylem olduğunu unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakın gittiğiniz yerde mutlulukla kupa üçlüsü bir tamamlamayla sonuçlanacak. O gittiğiniz hayalinizi de başarıyla gerçekleştireceksiniz. Burada bir iş görüşmesi olabilir, bir iş kurmak, bir işe başlamak, bir ilişkiye başlamak, söz, yüzük, nişan, düğün, bunlardan da bahseder. Evliliğe doğru gitmek, hayatınıza bir iş veya bir ilişki almak, bir proje almak. Burada mutlu bir tamamlama var, mutlu bir gelişme gözüküyor. Hayalinize doğru gittiğiniz şeyi, hikayeyi tamamlıyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet, bakın ve de uzun vadeli, sağlam, huzurlu, garantili, böyle ayağınızı yere sağlam bastığınız, sağlam düşüncelerle, sağlam hikayelerle, sağlam projelerle hareket ettiğiniz bir hafta. Ne yapıyorsanız attığınız adımlar, attığınız anlaşmalar, aldığınız sözler, verdiğiniz sözler hepsi sapasağlam sevgili izleyicilerim. Böyle sağlam ama uzun vadeli, içinde böyle mutlu olduğunuz, kendinizi güvende hissettiğiniz, güven çok önemli. Bu hikayede kendinizi çok güvende hissedeceksiniz. Güzel kazançlar elde edeceksiniz. Belki insan kazancı, insanları kazanmak, belki bir aşk kazanmak, belki bir para kazanmak. Yani burada kazanmak denince sadece para gelmesin. Özellikle siz oğlaklara. <laughs> Burada sevgili oğlaklar güzel bir para kazançlarınız da var tabii ki. Ama bu her kazançta olabilir. Artık hayatınızın, e, hayatınızda bir şeyin kazanması ve e, sabit kalması artık. Yani burada ilerlediğiniz şey hep kazandı, kazanarak, kazançlı olarak çıkacak. Tabii ki tökezlediğimiz zaman olacak ama bu haftanın enerjisi kazançlı bir hafta sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri artık hayatınıza aldığınız gözüküyor. Huzurunuz, mutluluğunu, güvende hissetmenin huzurunu yaşayacaksınız.
Şimdi burada artık bir karar alma zamanı geliyor. Buraları başardınız ya sevgili izleyicilerim, artık bir şeyi sağlamlaştırdığınız gözüküyor ve o derin bir nefesten sonra bir karar alıyorsunuz. Aldığınız kararla ilgili de artık o kadar keskin ve net kararlar alacaksınız ki asla geri adım atmak yok. Yani bir kural aldı, kural koyduysanız ilişkilerde de, iş yerinde de, işinizde de, yani burada hangi ilişki olursa olsun bir kural alıyorsunuz, geri adım da atmayacaksınız. Burada eşit, dengeli, yani o teraziyi dengeliyorsunuz. Kendinize de haklı, karşınızdaki kişilerin de haklı. Yani iki tarafın da hakkını gözetecek şekilde e, güzel bir karar aldığınız gözüküyor. Kimsenin hakkı kimsede kalmayacak sevgili izleyicilerim. Adil ve adaletli olacaksınız bu konuda. Ne size bir haksızlık yapılsın istiyorsunuz ne de karşınızdaki kişilere. Hem iş konusunda hem ilişki konusunda. Ve e, burada çok güzel bir mantık çalıştırdınız. Mantığa dayalı, akıla dayalı, zihne dayalı güzel bir hikayeye doğru gittiğiniz gözüküyor. Aldığınız kararlar her neyse sizi gerçekten de başarılara götürecek. Hani burada herkes farklı farklı kararlar alacak. O yüzden her şeyi sıralamak istemiyorum. Kiminiz ilişkide güzel dengeli olsun diye bir karar alırsınız, kural alırsınız. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Kiminiz iş konusunda çalışma temposunu ayarlayabilirsiniz. Bakın ve kupa onlusuyla da gerçekten de mutlu bir sonuç elde edeceksiniz. Bu konuda kimsenin itiraz etmediğini görüyorum. Kimse itiraz etmeyecek. Sizin aldığınız kararlara saygı duyulacak ve burada bir mutluluğu tamamlayacaksınız. Sadece sizin mutluluğunuz değil, hem dediğim gibi adil olduğunuz için hem ailelerinizin sevindiği ilişkilerde ise tabii ki hem ailelerinizin mutlu olduğu hem iş yerinde aile gibi gördüğünüz insanların mutluluğuyla birlikte sonuçlanacak bu alınan karar, kural. Ve bakar mısınız? Güneş çıktı. Burada herkes ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine der gibi oldu. Sanki hikaye anlatıyormuşum gibi oldu. Burada gerçekten bir murada erme durumu var. Tam işte istediğim şeyleri yapabildim demenin sevinci. Belki de bu hani bir şey tamamlıyorsunuz ya, yedi, yedi Eylül'de bir dolunay gerçekleşecekti Balık burcunda. Hem de ay tutulması, kanlı aydı. Şimdi burada belki sevgili izleyicilerim onun bir onun hani gücüyle etkisi altında bir konuyu e, tamamlamış, bitirmiş de olabilirsiniz. Hani on numara e, tamamlanmak demek. E, burada bir kapanış, bir tamamlanmak, bir şeyi başarmak. İşte burada bu konuyu başarıp muradınıza erdiğiniz gözüküyor. Hayatınızda artık güneşin doğduğu bu hafta günlük güneşlik bir hafta gözüküyor sevgili e, oğlaklar. Hayatınızın veya e, aydınlanmak istediğiniz o konularda aydınlandığınız, yolunuza bu hafta daha heyecanlı başlayacağınız, başladığınız ya da başlayacağınız, E, sevinçli, heyecanlı, o içinizde bir şeyi tamamlamanın, mutluluğun başarısıyla kıpır kıpır olacağınız bir başlangıçlar olacak. Bu hafta çok güzel bir şeyler olacak hayatınızda. Şimdi burada belki daha önce alma verme dengesini kaybetmişsinizdir. Çok çalışıp şurada da söylemiştim ya zaten. Bu aydınlanmayla, alma vermeyle ilgili konularınızda her konuda aydınlanacaksınız. İşte bu problemleri de halledeceksiniz. Şurada zaten adil davranacaksınız demiştim. Hani bana yapılan haksızlığı karşımdakilerine yapmam dediğiniz enerji. Neden yapmıyorsunuz? Çünkü bu ağzınız yandığı için, bu konularda haksızlığın kötü bir şey olduğunu gördüğünüz için başkasına da haksızlık yapmıyorsunuz. Burada o teraziyi dengeleyeceksiniz. Size yapılan hataları kesinlikle bir başkasına uygulamayacaksınız. Burada aydınlandığınız konu neyin haksızlık, neyin haklı olduğunu iyice analiz edecek şekilde aydınlanma yaşadığınız, öyle yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor. Kimseye haksızlık yapılmamasını her zaman titizlikle ilerleyeceksiniz. Hani bir iş mi kuracaksınız da size yapılan haksızlıkları karşınıza yapmayacaksınız bilemiyorum. Burada haksızlığa çok önem vermişsiniz sevgili oğlaklar. Evet, çünkü orada kurnaz insanlar varmış. Siz kurnazlık yapmayacaksınız. Size adil davranılmadığını, haksız davranıldığının farkına vardığınız için buna özellikle titiz olacaksınız. Bu konuya karşı çok hassas olduğunuz gözüküyor. Neler yaşayıp neler çektiyseniz ilişkilerde olsun, iş konusunda olsun. Yani burada gerçekten de sizin için önemli konu e, o teraziyi eşit tutmak, dengeli tutmak. E zaten balık dolunayı da on ikinci evi, hani balık on ikinci evi temsil ediyor ya. Burada hani biraz daha böyle hak, hukuk, adalet ya da böyle biraz daha böyle hassasiyet, e, ya da nasıl desem biraz daha bilinçaltı, ruhsal. Hani ruhunuz rahat etmiyor burada. Kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Haksızlıktan dolayı e, haksızlığa bayağı bir karşı geldiğiniz gözüküyor. Çok fazla haksızlık dedim ama gerçekten şurada dengenizi şaşırmışlar. O yüzden elinizde güç olunca, bir şeyi başarınca ilk düzenlemek istediğiniz şey haksızlığa karşı gelmek. Şimdi sağlık konusuna bakacak olursak sevgili izleyicilerim, biraz böyle hava yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat edebilirsiniz. Başka da bir şey yok öyle. Ee, maşallah sapasağlamsınız. Evet, hijyene dikkat edebilirsiniz. Dışarıya çıkıp geldiğiniz zaman mutlaka el hijyenine, elinizi, yüzünüzü, ağzınızı, burnunuzu yıkayın. Hatta abartın, dişlerinizi bile fırçalayın dermişim. Yoksa dışarıdaki e, gezen organizmalar, mikroplar enfeksiyon kapmamıza sebep olabilir. Şimdi kıskançlık, bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Vazgeçmek, direnmek, Ve kafes. Evet sevgili oğlaklar, burada bilinçaltınızda bir kıskançlık var ve o kıskançlıktan belki de vazgeçeceksiniz. Direne direne vazgeçtiğiniz gözüküyor. Ee, ama burada kendinizi de bir sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Ne kadar direnseniz de kendinizi sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Ee, burada ya kıskançlıktan vazgeçmek ya ilişkiden vazgeçmek. Yani burada kıskançlık diyorum ama sevdiğinize karşı hani böyle biraz e, aşırı sevdiğiniz için belki hafif bir kıskançlık yapıyorsunuzdur. Bir şeyin fazla olması hani ya kıskançlığa ya da öfkeye ya nefrete böyle şey olur ya, işte burayı kendinizi bir kafese aldığınız, korumaya aldığınız gözüküyor. Aşırıya kaçmaktan bu hafta çok korkuyorsunuz bir şeyleri. O yüzden artık kıskanmaktan vazgeçeceğim, çok sevmekten vazgeçeceğim, düzenli sevmeye çalışacağım. Yani bir şey gerçekten de birisini ya çok seviyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burada masum bir enerji var aslında. Çünkü hani kaybetme korkusu, o kadar çok seviyorsunuz ki öyle bir his uyandırıyor aşırı sevmekten. Bunu hemen biraz böyle dengelemeye çalışacaksınız. Kendinizi kafese alaraktan, direnerekten, böyle bir şey yok. Hayır kaybetmeyeceğim gibisinden gibisinden biraz zihninizle savaş vereceksiniz gibi gözüküyor. Hani aşırı sevmek de böyle bir şey galiba. Kimseye böyle e, görmesine tahammül edememek, sesinin kimsesini kimseye duymasını istem duyurmasını istememek. Böyle hani kendimden bile kıskanıyorum vardı bir şarkı vardı. Henüz üç yaşında bir kardeşim var. Ondan bile kıskanıyorum gibisinden. Çok sevince böyle oluyor galiba sevgili izleyicilerim. Belki de bu birini sevmek değildir. Bir projenizi saklamaktır. Gözünüzden bile sakındığınız bir proje vardır. Kimsenin görmesini istemiyor, kıskanıyor olabilirsiniz. Hani benim yaptığım şey kimse yapmasın da diyebilirsiniz. Hani sadece ilişkiler üzerine almayın sevgili izleyicilerim. Bir işiniz vardır, bir projeniz vardır. İşte bunu birilerine şimdilik göstermekten vazgeçirebilirsiniz. Kendinizi direniyorsunuzdur yani göstermemek için. Her şey bitsin bir anda pat diye o sunumu yapayım diyor da olabilirsiniz. Evet, şimdi duygularınıza bakmak istediğimde mezar, ay kartı, maske ve kavuşmak. Şimdi sevgili izleyicilerim, biten bir şey var, bir ilişki ya da bitmesinden korktuğunuz bir ilişki var. Burada duygu, duygusal hayatınızda, ilişkilerinizde artık bir şeyi de bitirmek de istiyor olabilirsiniz. İçinize atmak, sonlandırmak artık e, bitmesi gerekiyorsa bitsin dediğiniz bir şey var ama yine de bilinçaltınızdaki o korkulara yenik düşüyorsunuz. Bir türlü böyle e, kendinize nasıl desem hani biraz ızdırap çekiyor gibi ya da e, bit, hem bitmesini istiyorsunuz ya da hem bitmesini istemiyor musunuz? Böyle bir bocalama var sanki. Bitse şöyle olur, bitmese böyle olur. Bilinçaltınızda savaş içerisindesiniz. Zaten bilinçaltınıza da bakmıştım. Öyle direndiğiniz gözüküyordu. Demek ki hani bir şey, bir ilişkiyi bitirmek üzeresiniz ama bu sefer de Hani benden sonra bir başkasıyla olacak düşüncesi belki sizi bitiriyor. Sizi böyle o düşünce yok ediyor ve bu da sizin maske takmanıza sebep oluyor olabilir. Bir şeylerde maske takmak ve yeniden kavuşmak istiyorsunuz. Ama biten bir şey. Yani bitmesi gerekiyor diyorsunuz. Yine de e, o bir türlü içinizde bilinmeyen bir duygu var. Onunla savaş vermek sizi çok yıpratıyor gözüküyor. Hani bitmesi gerekiyor ama maskelemeliyim. Şimdi bitmemeli. Yani bu bir şey, bir duygu var bende, bitirme duygusu ya da bitirmeme duygusu. Hani kiminizde bitirme duygusu vardır. Bu ilişki bitmeli ama e, kendim kendimi bul- bulacağım. Bu ilişki bittiği zaman bitmesi gerekiyor. Biliyorum, farkındayım ama hani biterse de e, kendimle kavuşacağım. Yani kendime geleceğim artık. Bu ilişkinin beni yıprattığını biliyorum ama yine de maskeliyorum, vazgeçiyorum diyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Böyle bir karışık bir duygu içerisindesiniz. Ama merak etmeyin, bu dolunayın getirdiği, hani aylar biraz etkiliyor ya. O yüzden işte bu dolunaylar, ay tutulmaları, bir de kanlı ay zaten ki yani güçlü bir tutulma. O yüzden duygularınızı biraz harekete geçirebilir. Bu hafta biraz duygusal konuda sizin maske takmanız gerekiyor olabilir. Kendinizi ifade etmekte zaten direndiğiniz gözüküyor burada. Elinizden geldiğince kendi duygularınızı göstermemeniz, göstermek istemediğiniz gözüküyor. Ya da burada şu vardır. Artık bir ilişki bitmiştir. Onu görmemek için elinizden geleni yapıyorsunuzdur. Özlüyorsunuzdur belki de. Hani kavuşmak istiyorsunuzdur ama bitti artık. Kesinlikle. Hemen araya bir mesafe koymalıyız. Ee, ve konuşmamalıyız da diyebilirsiniz. Yani bu hafta biraz duygusal konuda bayağı bir çalkantılı geçecek gibi gözüküyor. E, direne direne, kendinize hakim ola ola, hatta kendinizi bir köşeye sıkıştırarak sakın dediğiniz bir şeyler var. Ama burada yine de bir kavuşmak var yani bir şeye kavuşuyorsunuz ama galiba böyle biten bir ilişkiyi yüzleşeceksiniz. Bir, biten bir ilişkiyle bir e, karşılaşabilirsiniz. Hani belki de sarılmamak için kendinizi maskeliyorsunuzdur, kendinizi zor tutuyorsunuzdur. Seni çok özledim demekten çekiniyor olabilirsiniz. Böyle bir şey var sanki sevgili izleyicilerim. Ya da belki hastasınızdır. Çok hasta olmuşsunuzdur. Hastalığınız bitebilir, artık kendinizle kavuşabilirsiniz. Hasta değilim diye kendinizi maskelemiş de olabilirsiniz. Etrafa hastayım demekten de korkuyor olabilirsiniz. Hani bazen olur ya, ben de hasta olduğum zaman hastayım demek istemiyorum. O yüzden e, burada sağlığınıza da kavuşabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir şeye kavuşmak var. İlle de bir ilişki değil, bir şeye kavuşmak, o sağlık sağlığınızın yeniden yerine geldiğini de görebilirsiniz. Evet, şimdi iş meslek kariyer kartlarımıza baktığımda ateş sekizlisi, su uşağı ve hava sekizlisi diyor ki olaylar hızlı bir şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor demiş. Buran, burada iş meslek kariyer hayatınızla ilgili olaylar bir anda olacak, çok hızlı gelişmeler olacak ve güzel bir haber geldiğini görüyorum, söyleyebilirim. Hayatınıza yeni biri giriyor, bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor, artan psişik kabiliyetler demiş.
Burada eli kulağında bir haber geliyor sevgili izleyicilerim. Çok sevdiğiniz bir haber. Ama siz burada kapana kısılmış gibi bir his içerisinde olabilirsiniz. Duygularınızı sıkıştırabilirsiniz veya da bir anda beni bu hikaye sıkıştırdı, bu teklif sıkıştırdı, bu haber sıkıştırdı diyebilirsiniz. Bir anda oldu, nasıl cevap vereceğim bilemedim, anlamadım diyebilirsiniz. Ama burada diyor ki kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten sakın korkma demiş. Burada aslında harekete geçecek enerjileriniz var ama zihninizde kendinizi biraz baskıladığınız, kendinizi kapattığınız gözüküyor. O yüzden ne yapıyoruz? Ne olursa olsun iyice analiz edip o zihninizdeki düşünceler her neyse orayı bir toparlayıp daha sonra o özgüveninizi yükselttikten sonra harekete geçmekten korkma diyor. Harekete geçiyoruz tabii ki iyice analiz ettikten sonra kolektif bir açılım. Çünkü size uyduysa ve size böyle bir haber gelirse e, sizler de zaten analiz etmeden pat diye bir iş yapmazsınız. Acele de olsa, sevdiğiniz iş de olsa analizlerinizi yaparsınız. Daha sonra harekete öyle geçeceğiniz gözüküyor zaten sevgili oğlaklar. Evet, sezgilerinizi dinleyeceğiniz bir başlangıç olacak. O gelen haberlerle sadece kalbinizi değil, sadece mantığınızı değil, kalbinizi ve sezgilerinizi de ekleyerek, düşünerek o şekilde teklifi kabul edeceğiniz ve hayatınıza yeni bir e, ne desem, yeni bir açılış, yeni bir başlangıç, e, bir şeyler gecikmiş zaten. Artık o gecikmelerin sona erdiği ve başlangıçların yaptığı, belki işlerinizin yoluna girdiği, işlerinizin açıldığı bir hafta diyebilirim. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Her gününüz birbirinden güzel olması dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.